Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok vitaminli mevsim salatası tarifi vereceğim. Malzemelerim şöyle: bir bağ marul, bir tutam maydanoz, bir tutam nane, bir adet havuç, yarım adet karalahana, yarım limon, bir diş sarımsak, yarım çay bardağı zeytinyağı. Yeteri kadar tuz kullanacağız arkadaşlar. Yapımına geçelim. İlk önce marullarımı ince ince doğruyorum. Şimdi de maydanozlarımı doğruyorum. Nanelerimi de aynı şekilde ince ince doğruyorum. Şimdi de kara lahanamızı doğrayalım. Şimdi arkadaşlar çok az tuz ilave edeceğim. Biraz da limon. Şöyle ovacağım. Lahanalarımızın yumuşaması için. Bunu da tepsimin kenarına koyuyorum.
Şimdi de havucumu kabuğunu soyuyorum. Rendeliyorum. Arkadaşlar, ben salatamı sarımsaklı tercih ediyorum. Hem de sağlığımız için çok faydalı. Antibiyotik değerinde. Hem de güzel bir lezzet veriyor. Şimdi limonunu ekliyorum. Zeytinyağını. Daha önce karalahanamıza tuz atmıştık. Onun için geri kalan tuzumu da ekliyorum. Şimdi güzelce karıştıracağım. Mevsim salatam sunuma hazır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.